Besnili analar, simsiyah izarlarının içerisindeki bembeyaz tülbentleri sanki kalplerindeki temizliği haykırır gibi değil miydi? En öfkeli anlarında bile özellikle çocuklarına dua kokan, işi rastgelesice, ömürlü olasıca gibi dua kokan bedduaları ruh hallerini ne güzel anlatıyordu değil mi? Evet, bir Besnili ana, evlendirdiği oğlunun düğünü için nice uzak yerlerden gelen akrabalarına, eşlerine, dostlarına ne kadar değer verdiğini ifade etmek için Temmuz'un bu sıcağında, bu ateşin başınca bu çileyi ancak bir Besnili ana çeker diyorum. Sohbetlere meze olmuş Besni sevdası, bayram galası, heyyumu, yedi belası. Dillerdedir kırmızı Şakir'le deli baltası, bir başkadır bizde Besni sevdası. Kan ile Bedirse'nin arasında Belpınar, alimler yetişmiş hepsi bir ulu çınar. Gurbete gidenler oynadınız bir kumar, bir başkadır bizim Besni sevdamız. Evet değerli arkadaşım, Besni sevda ortağım Mehmet Demirel'in kardeşi Ragıp Demirel'in düğününde Besnili anaların el emeği, göz nuru düğün dolmalarını dağıtmaya başladık. Afiyet olsun. Teşekkür